Değerli İzmirliler, hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Safsata hileli bir akıl yürütme yöntemidir. Tunç Soyer gibi popülist siyasetçilerin iş bilmezliklerini gizlemek, mazeret üretmek için kullandıkları ilk bakışta geçerli ve ikna edici gibi görülebilen fakat rasyonel bir bakış açısıyla bakıldığında kendilerini ele veren sahte argümanlardır. C H P'li Tunç Soyer, İzmir'in çöpü siyasete alet ediliyor. Merkezi hükümet çöpün bertaraf edilebileceği bir tesis kurmamız için yer tahsis etmiyor safsatasını gelin hep birlikte çürütelim. Şöyle bir geçmişe dönelim. Dünyada vahşi depolama yöntemiyle çöp ve atık bertarafı gibi ilkel bir yöntemi kullanan tek büyükşehir belediyesi C H P'li İzmir Büyükşehir Belediyesi'dir. Dönemin belediye başkanı Aziz Kocaoğlu da tıpkı Soyer gibi Harmandalı'yı taşımak için hükümet bana yer göstermiyor mazeretine sarılmıştı. Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım ve Bakanımız Sayın Veysel Eroğlu ile yapılan görüşmelerle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla Karşıyaka Yamanlar Dağı'ndaki yüz doksan sekiz hektarlık alan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katı atık bertaraf tesisi yapması için tahsislerle birlikte uygun görülmüştür. Tarım ve Orman, Çevre ve Şehircilik, D S İ, T İ H başta olmak üzere tüm ilgili bakanlık ve kamu kurumlarınca olumlu görüş verilmiştir. Sürece ilişkin davalar açılmış ancak açılan davalar reddedilmiş ve hukuki süreç kesinleşmiştir. Böylece ÇED sürecinin tamamlanmasının ve projenin uygulama sürecine devam edilmesinin önünde on sekiz Şubat iki bin on dokuz tarihi itibarıyla hiçbir hukuki ve teknik engel kalmamıştır. Yerel seçimin hemen öncesinde İzmir Büyükşehir Belediyesi bir basın açıklaması yapmış, Büyükşehir Katı Atık Dönüşüm Tesisi mücadelesini kazandı, hukuk zaferi bizim başlığıyla bir bülten bile yayınlamıştır. Yani hükümet yer göstermiş ve tüm bakanlıklar olumlu görüş vermiştir. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yirmi üç Şubat iki bin on dokuz tarihli bülteninde de sabit olduğu üzere C H P'li Soyer'in merkezi hükümet bize yer göstermiyor, bulduğumuz yerlere de bakanlıklar ve kamu kuruluşları uygun görüş vermiyor açıklaması safsata ve gerçek dışıdır. C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı'nı C H P'li Büyükşehir Belediyesi yalanlamıştır. Harmandalı'daki heyelan riski ve stabilite sorunlarına ilişkin tespit ve teknik değerlendirme raporları sonrası taşınma tartışmaları yeniden başlamış ve bu sefer tesis için C H P tarafından hukuki ve teknik engel bulunmayan Karşıyaka Yamanlar Dağı yerine başka bir adres gösterilmiştir. Her ne hikmetse Harmandalı'ya kuş uçumu dört buçuk kilometre mesafede olan Karşıyaka Yamanlar Dağı'ndaki yüz doksan sekiz hektar alanda hemen imalata başlanıp tesis taşınabilecekken rota Harmandalı'ya seksen kilometre uzaktaki Menderes'e çevrilmiştir. İzmir'imizin su kaynağı olan Tahtalı Barajı Menderes'tedir. Bugün Menderes'te Tahtalı Barajı Havzası Koruma Yönetmeliği çerçevesinde köylülerimizin iki hayvanı barındırabilecekleri bir damı dahi yapmalarına içme suyumuza zarar verebilecekleri sebebiyle izin verilmemektedir. Menderes, Türkiye'nin organik tarım merkezlerinin en önemlilerinden birisidir. Ayrıca Harmandalı'ya seksen kilometre mesafedeki Menderes'e her gün seksen kilometre gidiş, seksen kilometre geliş olmak üzere toplam yüz altmış kilometre yüzlerce kamyonla çöp sevk etmek maliyet olarak ciddi bir yakıt sarfiyatına sebebiyet verebileceği gibi karbon salınımı açısından da çevreye büyük zarar verecektir. Menderes'e bu tesisi taşımak doğayı katletmek, tarımı mahvetmek, suyumuzu kirletmek, turizmi baltalamak demektir. Kimse aklın ve bilimin kabul etmediği bir uygulamayı İzmir'e ve İzmirlilere dayatamaz. Akıl ve bilim de zaten bu projeye onay vermemiştir. Gerçek şu ki Büyükşehir Belediyesi'nin Harmandalı'yı taşımak gibi bir niyeti yok. Buradan açıklıyorum. C H P'li Soyer göreve gelir gelmez sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi tarihinden başlamak üzere özel bir firmayla Harmandalı'daki çöpten elektrik üretmek üzere sözleşme imzalamıştır. Bu sözleşmenin bitiş tarihi otuz bir on iki iki bin yirmi dokuzdur. Yani C H P'li Soyer Harmandalı'yı iki bin yirmi dokuza kadar kapatmayacağını bu özel firmaya taahhüt etmiştir. İzmirlileri kandırmayın. Eğer vahşi depolamadan vazgeçerek modern katı atık bertarafı yapma niyetiniz varsa size tahsis edilen, her şey hazır, hukuki ve teknik engeli bulunmayan Karşıyaka Yamanlar Dağı'ndaki yüz doksan sekiz hektarlık alanda tesisin imalatına hemen başlayın. Kıymetli İzmirliler, C H P sizin iradenizi çantada keklik görüyor. Sizin kayıtsız şartsız onların her beyanına inanacağınızı düşünerek safsata üzerine safsata üretiyor. Cumhuriyet tarihinin en başarısız Büyükşehir Belediye Başkanı olan Soyer, ağlamaktan ve sızlamaktan başka bir iş yapmayarak safsatalarla dolu dört buçuk yılı doldurdu. Yerel seçime az bir süre kaldı. C H P'li Soyer de safsatalarına hız verdi. Ama İzmir bunu yutmaz. Sevgili İzmirliler, İzmir çeyrek asırdır C H P'li yerel yönetimlerin yaşattığı eziyeti çekiyor. İzmir, C H P'nin aklımızla alay eden bu anlayışını, bu kötü yönetimini hak etmiyor. Saygı ve sevgilerimle.